Sadakat. Ne menem şeydir bu sadakat.
Ben de görüştüm. Ama maalesef görüşmelerimizin hiçbirine sadık kalmadılar.
Sadakat, sır saklamak mıdır?
Belki de medya dünyasından bazı arkadaşlar bu sızdırmayı kimler yapmış, onlar da bunu açıklayabilirler.
Kıyametin kopacağını bile bile sessiz kalmak mı?
Ben yazılı ve görsel medyadan bu noktada gerçekten el birliğiyle, gönül birliğiyle destek bekliyorum.
Biraz açabilir misiniz biraz da?
Dediğim gibi işte bunlar görmezden gelinecek. Bunun başka çaresi yok.
Ölüm gibidir sadakat, pazarlığı olmaz.
Başbakan Erdoğan şeytanla bile ortaklık kuracak kadar gözü dönmüştür. Her türlü ihaneti meşru gören bu zihniyet kazdığı kuyuya sarsıla sarsıla düşecektir.
Bir kere çizgiyi geçtin mi, yoktur dönüşü. Sözler verilir, sözler unutulur.
Kapsamlı bir şekilde ele almıştık.
On, yeni bir anayasa.
Gün gelir, ihanet eden sadakat ister.
Çözüm süreci aslında e, bunlar tarafından e, bir ihanetle değerlendiriliyor.
Çözüm sürecini başlatan, bu aşamaya kadar getiren bu kardeşimiz. Ben çözüm sürecinin yanındayım, arkasındayım, hepsinden öte içindeyim.